Aa, bıçak attı. Gördünüz mü? Abi Speed'e gördün mü? Bak yaparsan yapsan. Oo, şansa vurduk lan. Kardeşim bak bak nasıl gidiyor bak. Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün rekabet girdik, normal bir şekilde rekabet videosu çekiyordum. Karşıma hile geldi ve bugün o hileyle 1vs1 atacağız. O videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama bu video daha önce yayınlanacak. Biliyorsunuz taşınacağım için video stokluyorum. O videoyu da yakın zamanda izlersiniz. Şimdi bu hileyle 1vs1 atacağız. Kanka sağ yazayım. Başlıyorum yazayım şöyle, başlıyor. Arkadaşlar adamda her şey var. Videoda göreceksiniz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada bu videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri tümü yapan iki kişiye pin atacağım. Bunları yaptığınıza dair bana Instagram'dan SS atmayı unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Önceki hile videomda kimse inanmadı. Bunu da göreceksiniz. Adamda her şey var ya. Yani her şey var. Uçarak vuruyor. Aim var. Speed var. Wallhack var. Göreceğiz bakalım şimdi. Göreceksiniz zaten siz de. Hoppa, şimdi geçelim bakalım arkadaşlar. Bak bak gördünüz mü? Bak. Gördünüz mü? Bak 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 arkadaşlar. Ya bizde bak, ben de yalan bir şey olmaz. Önceki hileyle 1vs1 attım video 4200 izlenmiş. Orada dediniz ki hile yok falan filan. Şimdi görürsünüz bak, o kapıya gelecek ya, kapıya bombayı atayım. Bak. Aha lan hileyi vurdum. Aa, hileyi vurdum. Arkadaşlar adamda speed var görmüş olduğunuz gibi. Ahmet abiler engelli anamız. <laughs> Bak bak ne yanmış. Arkadaşlar adam kendiyle bak. Kapıya atacağım, direkt ölecek. Bak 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 görüyorsunuz mu? Bak hileyi görüyorsunuz mu arkadaşlar? Aa, bende artı altı var ya, vurabiliyorum. Kapıya bombayı atıyorum, cenaze oluyor, sonra da tarıyorum, ölüyor. Bak durun, ilk başta ben gideceğim onlar oraya. Şimdi bekle bakalım bir dakika. Şöyle gel. Gel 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 bak. Bak abi kaç saniyede dolandı görüyorsunuz mu? Abi Speed'e gördün mü? Bak bak nasıl gidiyor. <laughs> Arkadaşlar ben bir şey demek istemiyorum. Siz görüyorsunuz. Cidden ben bir şey demek istemiyorum. Sen gördün moruk sen. Şöyle bir gidelim. Hoppa. Şöyle arkadan bak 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 bak. Bak abi arkamdan geliyor. Ah abi bak bak bak. Bak beni korkutuyor bak. Nereden gelecek? Nereden gelecek abi? Bak bak abi ya, bir şey demiyorum ya. Acaba uçma var mı bu hilelerde? <laughs> Abi siz görüyorsunuz. Bunların bir de rekabette olduğunu düşünsenize. Sen daha base'den çıkmadan adam gelip seni vuruyor. Bak şimdi kapıya vuracağım. Bak öldü. Aa.
Bir dakika. Şöyle bir gideceğim. Abi adamı görmüyorum ki. Bir vurma vurma vurma, hadi gel gel. Gel vurma bıçak. Ah be. Bir chat'e de yazamıyorum ki, bıçak. Bıçak gelsin bir bak. Bıçak göstereceğim, anlar inşallah. Bıçakla nasıl hızlı koşuyor arkadaşlar, göreceksin. Hayvan gibi koşuyor, hayvan. Abi kısacası bir şey demiyorum Zula. Bak bıçakla gideceğim, inşallah görür. Bak. Bak. Abi nasıl gidiyor bak. Dur dur dur. Aşağı atladı herhalde bak. Bak nasıl gidiyor. Oha. Hileye bir ipnelik yaptık arkadaşlar. <laughs> Şimdi söver alttan kesin bak kesin. Abi yani bir şey demiyorum ya. Cidden bir şey demiyorum, komik. Bak gördün mü ne yazmış. Şimdi gene atacağım bak. Gel kankam. Abi bombaya Çeytakla vurdu lan. Abi adamda speed hack var. Bak bak nasıl vuruyor. Aa, sınırsız mermi var mı acaba? En çok merak ettiğim o sınırsız mermi. Düşünsene. Hiç durmadan böyle tarıyorsun, böyle tarıyorsun. Böyle. Şöyle bir gidelim gel. Kapı gelirse ölür. Tamam. Maviden gelecek o zaman. Mavi de yok. Abi hileye karşı oynuyorum. Ne bekliyorsunuz? Aa, bıçak attı. Bak o rushlayamayacak. Zaten A'dana geçirmeyeceğim onu kapıdan diyeceğim de o benden önce çıkıyor. Abi bir şey diyemiyorum ya. Arkadaşlar sizce bu adamda yani cidden var hile. Hile yok diyen bu sefer bu videoya cidden girmesin. Adam görüyorsunuz uçuyor. Hız var hız. Gördünüz mü arkadaşlar? Adam daha buraya gelmesi gerekirken buraya geldi. Anladınız mı? Speed hack var işte. Hadi bakalım devam ediyoruz şimdi. Bakalım aynısını yapacak mı? Bak bak. Sen buradan gel ya. Wallhack varsa beni görür arkadaşlar. Dur, wallhack'i test edeceğiz şu an. Abi bir şey diyeyim mi? Bu adamda wallhack de var. Speed hack de var. Bak nasıl gidiyor görüyor musun? Dayanamıyor böyle. <laughs> Abi ya güzeldi. Cidden bir şey diyeyim mi? Yani hileyle oynarsın rekabette, karşına gelir uyuz olursun ya, hileyle vs atınca bir zevkli oluyor lan. Çünkü karşındaki hile ne kadar kendini şey yaparsan yapsan. Oo, şansa vurduk lan.
Aa. Şansa vurduk cidden. Sen gördün, sen gördün, adını sen gördün. Hadi bakalım şöyle bir daha gidelim. Arkadaşlar daha fazla bu tarz hileyle vs istiyorsanız, istemezsiniz sanırsam like atıp abone olmayı unutmayın. Bak bak. Hoppa kardeşim bilekte alıyorum. Bilekte sıkıntı yok. Artı altın var çünkü arkadaşlar. Adam artı sıfır. Her türlü alırım. Ama adam uçuyor. Ben daha kapıdan çıkana kadar adam tekerlekte anasını satayım. Korkuyorum kapının arkasına saklanıp da bana bıçak atacak diye. Bak şurada kesin var şimdi. Şuraya gelmiştir bak. Kardeşim bak bak nasıl gidiyor bak. Aslan gibi koşuyor. Helal olsun sana. Ölüründe lambaları yanıyor. Şöyle bir gidelim. Oh! Lan ben de diyorum bir yerden ses geliyor abi. Bir şey de diyemiyorum. Allah Allah arkadaşlar. Cidden bir şey diyeyim mi? Güzel video oldu. 9-6 yenildik. Zaten karşıdaki Spitek'e karşı oynuyoruz. Daha fazla bir şey demiyorum. Bu adamla rekabet videosu da geldi zaten kanalda. Ama kardeşim bu sefer bende ya. Bu sefer bende, bırak da bende. Hadi lan, kazanıyormuşum bir de. Yani arkadaşlar bu adamla rekabet videosu da geldi. Rekabette bir farklıydı. Orada ne bileyim aim'i böyle çıktan tek atıyor. Böyle mermi hilesi falan da var. Görürsünüz zaten videoda. Şöyle bir geçelim. Hop. Aa bak. Öl kanka sen. Lan. Lan o, ben de kanka, sen bendesin, korkma. Lan vuramadım. Oha 70 canı kalmış. Arkadaşlar maçı kaybettik. 10'a 7 yenildik, canımız sağ olsun. Bir hileyle olan videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu adamla olan video da gelecek. Neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.